Badem, seni yakaladım. Kafesin neden dışından koparıp yiyorsun anneciğim? Bakın. Şu haylaza bakar mısınız? Kereviz yaprağıyla e, maydanoz verdim ona. Bakın yiyişe bakın. Böyle tepe takla yer. Akrobat bir papağan olduğu için Badem böyle ilginç bir şekilde yiyor yemeğini. Böyle tepe takla. Öyle daha lezzetli oluyor galiba, değil mi Badem? Dışarıdan yiyor. Bakar mısınız? Kereviz yaprağıyla maydanoz. Ee, çok faydalı kereviz. Aa, yaptığına bakar mısınız? Bakın bakın. Bakın mutfağa getirdim onu. Ee, böyle yemek yerken kafesini getiriyorum. Böyle kafes zaten devamlı şöyle üstü açıktır. <laughs> Annem ya, ne yapıyorsun? Bak. Annesine benzemişti. Ben doğurdum diyorum, inanmıyor hiç kimse. Ben maydanozsuz yaşayamam biliyor musunuz? O kadar çok severim. Bakın bakın. Aynı annesinin oğlu işte. Annesi doğurmuş bakın. Maydanoza deli olur ama kereviz yaprağını da al oradan. Kereviz yaprağı da çok şifalı, tamam mı Badem? Yeni biberini de koydum. Bibere de bayılıyor. Şöyle. Kumunu da e, şu da kumu. Küçük suluğumdaki. Akşam da göstermiştim size. Şu bibere bayılır. E, yemiş bitirmiş tohumlarını yeni taze koydum ona. Bakalım ne yapacak şimdi. Şimdi oradan çekiyor, alıyor, yukarı çıkıyor. Annem. Öyle mi yiyeceksin sen? Ama onu yukarı asamam. Bilerek oraya astım. Aşağı in, tüneğinde ye onu. <laughs> Böyle kopartıyor maydanozu falan. Böyle yeşilliğini. E, çıkıyor yukarı ya da işte evin herhangi bir yerine götürüyor onu. O şekilde yiyor. E, o yüzden ben biraz gözetimim altında vermek istiyorum bu tip şeyleri ona. Şimdi mutfakta biz yemek yerken onu da böyle kafesini getiriyoruz mutfağa. O böyle kafesin üzerindeki tünekte oynuyor, işte bize bakarak yiyor. Her şey var. Şu an elması var. Yeşillikleri, kerevizi, maydanozu, biberi var. Ee, burada yemişleri var zaten. Yemlerine karıştırılmış e, o yaptığım, gösterdiğim yemişleri var. Bakın bakın. Yaramasa bakın. Benim tatlı oğlum, bir de aşağıda yesen ya. Evet, merhaba yapıyoruz. <laughs> Annesinin tatlısı, sen çok mu seviyorsun maydanoz? Hepsini bitir, kerevizini de ye, tamam mı? Hadi afiyet olsun sana.